Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Şimdi Oğlak burçlarıyla beraberiz. Bakalım oğlakları neler bekliyor, neler yapmaları gerekiyor. Ayın başı sonu nasıl olacak? Üçü birden geldi. Oğlaklar sabırsız herhalde pat diye girecekler Şubat ayına. Her şeyleri pat diye olacak. Hızlı bir şekilde gerçekleşecek görünüyor. Zaten bakın dışarıdan, şehir dışından olabilir, yurt dışından olabilir. Çok güzel bir S M S'iniz var. Bir davet alabilirsiniz Şubat ayının ortalarına doğru ve oraya gidebilirsiniz diye görüyorum. Dilekleriniz olacak. Gerçekten çok temiz bir kalbiniz var. Ee, çok büyük bir akıl karışıklığı, bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Gidip gelmemek, kalıp kalmamak arasında ama sevinç gözyaşı var dışarıdan ve siz bu yola gideceksiniz. Belki ticari bir amaç için olabilir ya da bir okul nedeniyle olabilir. Herhangi bir işinizi halletmek için gideceksiniz ama çok güzel haberlerle geri dönüyorsunuz. Bakın ticari başarı, para girişi gözüküyor burada. Çok güzel menfaatler elde edeceksiniz bu yurt dışı seyahatinden. Şehir dışı da olabilir. Ee, burada bir atınız var, muradınızın olacağını görüyorum ben burada. Ee, siz de düşmanlarınıza üstün geliyorsunuz. İki hayrı temiz haberiniz var burada. Ee, ve çok büyük başarı, hem duygusal hayatta hem ticari hayatta büyük bir başarı var. İki ayrı iş teklifi çıkabilir size. Ee, bir işle ilgili iki ayrı konu üzerinde çalışıp iki ayrı projeyi de başarıyla sonlandırabilirsiniz. Y harfi varsa isminizde Oğlak burçları. Ve Şubat ayında öyle güzel haberleriniz var ki burada bir tavus kuşunuz çıkmış. Çok harika bir kuşunuz ee, ve çok güzel haberler getiriyor. Hafif dedikodular duyabilirsiniz, itibar etmeyin. Aslı astarı olmayan şeyler biraz sizi sürüncemede, düşüncede bırakabilir ama e, güzel yollarınız var. Yollarla ilgili işiniz var. Kalbiniz doluyor zaten burada gözüküyor ve güzel şeyler yaşayacaksınız. İki vakit içerisinde mesela Şubat'ın ikinci haftasında e, ikisi olur, on ikisi olur, sevdiğinizden güzel haberler ve güzel şeyler hissedebilirsiniz. Güzel şeyler yaşayabilirsiniz diyorum. Güzel şeyler görebilirsiniz. Açıkçası e, böyle güzel şeyler gözüküyor. Umarım her istediğiniz olur diyorum ve e, yaşayacağınız güzel şeylere odaklanırken de e, irili ufaklı yollarınızın olduğunu, T, A harfleri ve N harflerinin olduğu bu yollardan ya bu kişilerden haber alacaksınız ya bu kişilerle buluşmaya gideceksiniz. Kalabalık ve sosyal bir etkinlik daveti var ve e, A harfli mi? D harfi var burada. D harfli birinden bir ortaklık teklifi alabilirsiniz. Size doğru gelen çantasıyla maddi durumu iyi bir insandan bir ortaklık teklifi alabilirsiniz Oğlak burçları. Bayanlar, sizi de güzel ferah günler bekliyor. Sevdiğinizle bir kavuşma yaşayacaksınız.
Ve sizin de dışarıya yolunuz var ve dışarıdan sevinç gözyaşlarıyla misafirleriniz gelebilir. Bakın bir hemcinsinizle konuşuyorsunuz. Bir talih kuşu, bir talihin kapısı açılıyor burada. Ee, dediğim gibi burada da bir bizon var mesela. Ee, bu bizonlar e, Afrika'da yaşıyorlar. Bizim bildiğimiz boğalara eş değerde. Yani e, çok büyük bir fırsat ayağınıza gelebilir ve e, bazı konularda lider vasıflı olabilirsiniz ve bir konuda gurur yapmış olabilirsiniz. Arkanızı dönmüş olduğunuz şeyi tekrar teklif edecekler ama bu sefer gurur yapmayacaksınız. E, çok büyük bir teklif çünkü reddedemeyeceğiniz bir şey var burada e, ve sizi çok büyük mutluluğa götürecek. İrili ufaklı haberleriniz, beklediğiniz S M S'leriniz geliyor. Bir tane tahta at var burada. Ama bu at muradınızın olacağını gösteriyor sizin. Y harfi var. Beyaz tenliyseniz özellikle Z harfi de olabilir. Z ve Y harfleri var. Burada e, kumral ve sarışın olabilirsiniz. E, çok büyük bir kısmet, bir ortaklık kapısı açılıyor size. E, belki de eskiden ortak olduğunuz bir iş bu. E, ve e, Şubat'ın ikinci haftasında bu işe el atıyorsunuz. Bir kilidin kapısı açılıyor sizin için. Ve her şey meydana dökülüyor. Dilekleriniz, muratlarınız gerçek oluyor. Burada e, sevinç gözyaşlarınız var. İki ayrı dileğin bir istekte birleştiğini görüyorum ve çok çabuk bir şekilde de olacak. Paldır küldür açıldı çünkü kartlarda. Bakalım neler varmış sizin kartlarınızda da. İlk gününde toprak kralı bir insan var. Dediğim gibi cömert, profesyonel, sorumlu, pratik. Ee, Oğlak Burcu da zaten bir toprak grubudur bence e, diye düşünüyorum burada. Çünkü Oğlak, Başak ve Boğa burçları toprak burcudur. Toprak kralı var burada. Bu e, sizin burcunuz. Cömert, pratik, sorumlu, pratik bir burçsunuz. E, bunu söyleyeyim beyler. E, Oğlak erkeği cömert, profesyonel, sorumluluklarını bilen, pratik çalışan insanlar ve e, böyle bir insanla da e, tanışma şansınız olabilir. E, toprak burcunun insanıysanız eğer. Kendi burcunuzdan bir insanla tanışabilirsiniz ya da destek alabilirsiniz bu kişiden. Başarılı bir zaman geçirecek Oğlak burçları, toprak kralı çünkü. Sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunuzun altın olacağını söylüyor ilk haftasında. E, tuttuğunuzun altın olacağı fırsatlar gelecek ve bunları kabul etmeni istiyor. Göz ardı etmemeni, gözden kaçırmamanı ve uyanık olmanı istiyor kartlar. E, Oğlak burçları, bayan olun, erkek olun. Yani bu sizin e, grubunuzu temsil ediyor bu kart. Eril enerji, dişil enerji de yansıyabilir. Böyle bir insanın da desteğini alabilirsiniz.
Şubat'ın ikinci haftasında ego kartı var. Yanlış bir kapana kısılma duygusuna kapılabilirsiniz. Maddi şeylere odaklanıp olumsuz ya da korku odaklı düşüncelere kapılabilirsiniz ve sevdiğinizi ihmal edebilirsiniz. Dikkat edin diyor. İkinci haftası Şubat'ın e, müthiş bir kapana kısılma duygusu olacak sizde. Ama sessizce meditasyon yaparak e, üçüncü haftasında ruhsal öğretiler ve kendini keşfederek bu durumdan kurtulacak, kurtulacağını söylüyor kartlar. Biraz kafa dinlemeye ihtiyacın olabilir. Bir sessiz bir yerde kafanı dinleyebilirsin Oğlak burçları. Ee, savaş arabası var dediğim gibi. Önemli bir başarı kapında, öz disiplin ve irade gücünün olacağı bir Şubat ayı üçüncü, dördüncü haftası var burada ve toplum tarafından tanınacağınız, ödüller alacağınız bir Şubat ayı sonuncu haftasında müthiş şeyler yaşayacaksınız. Yani bu Şubat ayı sizin ayınızda olacak diyorum. Ee, böyle görüyorum. Ee, gerçekten güzel çıktı kartlar. Bakalım başında ortasında ne varmış Şubat'ın. Su kralı var. Güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü. Su grubu bir erkekle tanışabilirsiniz. Ee, Oğlak burçları ve şöyle söyleyeyim, e, su grubu e, toprakla çok uyumludur. Yani su grubuyla toprak grubu çok uyumludur. Güzel bir eş olurlar, güzel bir arkadaş olurlar. Ahenkli bir uyum sağlayabilirsiniz bu burcun insanına. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işlerine girecekmişsiniz e, Şubat'ın başında. Ve sevgililer kartı geldi Şubat'ın ortasında. Yakın ilişkiler var, sevgililer kartı. Kartlarını, e, kararlarını dikkatle tart. Güzel bir sağlık sizi bekliyormuş. Sağlık konusunda probleminiz yok Şubat ayında ve e, kararlarınızı dikkatle tartın. Yakın ilişki içinde olabilirsiniz sevdiğinize. Şubat ortası daha fazla vakit ayıracaksınız. Çünkü ayırmadığınızı fark edeceksiniz. Ve bu sevgili olma, biriyle tanışma, aşkınızı yükseltme ayı oluyor Şubat ayı. Ve tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar var Şubat'ın sonunda ve gözle görünenden fazlasının olacağı ve kötü bir zamanlamaya denk geleceği, kötü zamanlama olduğunu düşüneceksiniz. Ama hepsiyle de baş edeceksiniz Oğlak burçları. Her şey yüreğinize göre olacak. Bakalım ne yapacakmışsınız? Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması var. Kalbinizde kimse yoksa, boş, kalbi boş olan Oğlak burçlarına toprak kralı bir erkek e, geliyor açıkçası burada ve e, su grubu bir erkek geliyor burada. E, ve bayanlar siz de su gruplarıyla tanışıyorsunuz. Beyler siz de su grubu bir bayanla tanışabilirsiniz.
Toprak grubu, kendi grubunuzdan biriyle de tanışabilirsiniz. Toprak grubu olması demek Oğlak burcu olması demek değil. E, Boğa burcu olur, Başak burcu olur. Yani bu burçlar toprak burcu. Böyle birileriyle tanışabilirsiniz demek. E, ve e, size yakın olanı seçebilirsiniz. Aşık olmak ya da eski bir ilişkinin yeniden canlanması var. Her iki durumda da ruhsal büyüme ve artan sezgilerinizi kullanacaksınız. Evlilik teklifleri, yeni bir yuva kuracakmışsınız. Yeni bir yuvaya odaklanıyorsunuz. Bu fırsatı kaçırmayın. Ee, kendine geldin diyor. Ee, yani kendinize geleceksiniz. Yeni ortaklıklar, kontratlara imza atacaksınız. İlerlemeye devam etmeniz gerekiyormuş. Yapmanız gereken bu. Korkulardan, endişelerden kurtuluyorsunuz. Aşkla ilgili çok güzel gelişmeler Şubat ayında sizi bekliyor. Sizinle olacak. Her şey gönlünüzce olacak diyorum. Ee, size de mutlu, musmutlu haftalar, aylar, günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın diyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Sizleri seviyorum Oğlak Burçları. Ee, sevgide, sevgiyle, aşkla kalın diyorum. Her şey sizin kadar özel, sizin kadar güzel olsun diyorum. Öpücüklerimi e, ve e, toz pembe hayallerimi, hayalleri size gönderiyorum. Parlak gelecekler, aydınlık günler olsun inşallah. Hoşça kalın, şen kalın. Öptüm sizleri de.